Göstereyim ben size arkadaşlar. Çok iyi bir çocuk ya bu. Bunu arkadaşlar nasıl oradan gözüküyor mu yansıyor mu bilmiyorum ama zehirli olanlar arkadaşlar, çok fazla da yaklaşmayayım. Ölü gibi yatıyor zaten. Paso yatıyorlar bunlar arkadaşlar. Masmavi gözleri var. Ne güzel ya bu çocuk. Ay ay. Arkadaşlar bugünün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar yılanları göstereceğim size. Ayrıca bir de yeni doğan sfenks kedileri var. Tüysüz kediler yani ayrıca. Bunlar da bal piton yılanları. Bir de ayrıca şurada farklı bir yılan var. Ee, bu yılanın arkadaşlar ben bir siyahını çekmiştim sanırsam. Bildiğiniz rengi e, her renkten var vücudunda, birazdan göstereceğim size. Bu arkadaşın da arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Ortalama yaklaşık bir metreden uzun. Şöyle tuttuğum zaman oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Çok iyi bir çocuk ya bu. Bunu da dün almış arkadaşım. Baksanıza şunun güzelliğine. Çok iyi değil mi ya? Maşallah. Böyle çok fazla tutmayayım arkadaşlar. Arkadaşlar müziğe ilgisi olan, müzik aletleri çalmak isteyen veya D J'lik yapmak isteyen size çok güzel bir fırsat sunuyorum. Arkadaşım çok samimi olduğum bir arkadaşım hatta. Kendisi müzik öğretmeni, müzikle alakalı birçok bilgiye sahip. Kendisini YouTube kanalının aşağı açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Sormak istediklerini sosyal medya hesaplarından da ulaşabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Kendisi çok iyi bir insandır, yardımcı olacağından yüzde yüz eminim. Kendi kanalına da abone olursanız, benim kanalıma da abone olursanız da çok sevinirim. Hadi o zaman videoya devam edelim. Şeyleri. Hatta şöyle hızlı hızlı geçelim. Bakın bu da onun sarısı, sarı rengi. Bu küçük boyu daha. Yarım metre var anca yok, böyle elli santim falan sanırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Çok iyiler ya. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar çünkü çok fazla yılan var. Bakın. Şunun rengine bakın. Çok iyiler ya. Maşallah. <laughs> Başka? Şurada o bir tane sinirli olan var. Daha sonradan kamerayı çeviririm arkadaşlar. Göstereyim size. O bahsettiğimi göstereyim ben size şöyle direkt. Bro, what is his name this one?
It's a sunbeam snake.
Sunbeam. Yeah. Before do you have in like this one in the black color?
Actually, the normal one, common one, uh, uh, it will reflect the color, but this one is special one.
Hmm. Yeah. Yeah, I know, I know.
Arkadaşlar nasıl oradan gözüküyor mu yansıyor mu bilmiyorum ama şöyle tutarsam rengini mesela renk, renkleri böyle nasıl diyeyim gökkuşağı rengi gibi. Ya da nasıl açıklayayım ki ben size bunu. Tüm renkler var yani şöyle oynadığım zaman. Anlatabildim mi artık, anlatamadım mı? <laughs> Onu da bilemedim de arkadaşlar size. Şöyle bakınsanıza şunun güzelliğine. Çok iyiler ya. Bu da ortalama yaklaşık arkadaşlar elli santime yakın boyu. Ne oldu ya? Ya sen küçücük müsün? Çok uysal bir yılan ama. Acayip uysal arkadaşlar. Zaten bu yılanları kolay kolay arkadaşlar başka bir yerlerde göremiyorsunuz. Yoklar. Pek fazla ortaya çıkmıyorlar. Çok iyiler ya. Hepsi ayrı bir güzel arkadaşlar. Başka şurada yirmi tane bir tane şey yirmi tane yılan var. İngilizce söyleyecektim az kalsın, konuşamadım. Ya şunun uysallığına baksanıza ya. Çok iyiler ya. Ben arkadaşlar kamerayı çevireyim şimdi etrafa sizi göstereyim diğer yılanları da. Bakın arkadaşlar. Şuradaki mesela o size bahsettim ya agresif olan. Şu. Bir de bir tane daha var agresif olan. Geçen çünkü video çekiyordum arkadaşlar gene. Ee, şeyini kendini görünce kamerada çok da fazla kızdırmayalım. Bir de şu sinirli olan arkadaşlar. Şunun baksanıza büyüklüğüne. Kızıyor gene, tıs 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 yapıyor arkadaşlar. Başka şunlar zehirli olanlar arkadaşlar. Çok fazla da yaklaşmayayım. Ölü gibi yatıyor zaten. Paso yatıyorlar bunlar arkadaşlar. Onların büyükleri de burada. Bunlar da keza aynı şekilde zehirli arkadaşlar. Başka burada bildiğiniz zaten yılanlar var. Keza aynı şekilde bu da zehirli. For dangerous?
Hmm?
For dangerous? Dedim ki tehlikeli mi dedim bu. Evet dedi, tehlikeli dedi. Bakın siz hazır mısınız? Bakın arkadaşlar yirmi tane var bunun içinde. Görüyorsunuz. Bunlar yeni gelmişler. Arkadaşlar. Yavru da değiller ha. Baya, baya güzel ama renkleri. Bembeyazlar arkadaşlar. Mükemmel. Ya şu Sfenks'e bakar mısınız ya? Erkek bu. Kocaman ama. Ya sen kocaman mısın? He? Tosun Paşa. Şu diğerine bakın. Heh, diğerleri de burada.
Küçük. Ya sen maymun musun ya? Şurada var, birazdan oraya gideceğiz arkadaşlar, yeni doğan yavruları. Bakın şurada bir tane yılan vardı. Onu göstereyim size. Nerede o? Bakın şunun renklerine baksanıza. Mükemmel renkleri var ya. Bazı arkadaşlar demiş ki işte abi bakınsanıza filan diyorsun filan. Hoşuma gidiyor. Samimi olmayı seviyorum arkadaşlar. Öyle yapmacık videolar paylaşmayı da sevmiyorum. Yani beni nasıl tanıyorsanız, nasıl tanıdıysanız arkadaşlar o şekilde gitmeli, daha iyi olur bu şekilde olduğu zaman da. Bakın şuna. Bu da ne diyorlar? Türkçesini unuttum ya. Siyah kral işte diyor. Black King. Bunlar yavrular arkadaşlar. Bakın şu gecko muydu neydi bu? Tipe bak ya şunu. Hı. Komik çocuk. Başka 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 şunu şurada var. Paso yatıyorlar ya. Sen ne yapıyorsun çocuk? Hı? Şunun içerisinde var gene aynı şekilde. Kafayı oradan çıkartıyor. Çok güzel ama ya. Çok asil duruyor rengi arkadaşlar. Değil mi? Bakın bahsettiğim işte o zehirli olanlar bunlar arkadaşlar. Ama yani günün yirmi dört saati yatıyorlar. Bir tek sadece yemek yiyecekleri zaman uyanıklar. Onun harici şu aşağıdakiler gibi böyle hareketli hayvanlar değiller arkadaşlar. İşte <clears throat> elimden geldiği kadar da arkadaşlar sık videolar çekmeye çalışacağım. Değişik gördüğüm, farklı gördüğüm hayvanlarla ilgili alakalı işte. Şunun içerisinde iguana olması lazımdı. Bu kalemon iguana. Ama yok şu anda sanırsam. Bakayım. Yok. Şu dışarı çıkalım şimdi arkadaşlar. Dışarıdakileri göstereyim. Bakayım şuradakiler ne yapıyor? Ha, yat, yatışa geçmişler. Az önce koşuyorlardı. Bakın bunlar zehirsiz mesela arkadaşlar. Bu çocuklar. Çok iyiler ya. Oh, havuz keyfi yapıyor. Değil mi? Çok iyiler. Bakın sakallı ejderlere. Ya şu komik çocuklara bakın ya. Hat. Elim yandı. Şunu tuttum az önce. Bayağı bir sıcakmış. Ya şuraya baksanıza nasıl güneşleniyor. Ha, sen küçücük müsün?
Şimdi yavru sfenkslerin oraya gidelim arkadaşlar. Göstereyim orayı size. Bakın maymun da bir sağa bir sola koşturup duruyor. Az önce maymuna kokonat verdim arkadaşlar. Bakın şu sfenkslere. Bakın şurada da beyaz sugar glider'lar var. Ya şunun tiplerine bakın. Ya şunların gözüne bak, gözüne. Masmavi gözleri var. Masmavi gözleri var. Ne güzel ya bu çocuk. Ay ay. Ay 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 ay. Ah, yemek mi veriyorsun bana? Kokonat mı istiyorsun hala sen? Ay ay ay, kokonat mı istiyorsun sen? Ya sen kokonatçı mısın ya? Ya bu çocuk kokonatçı ya. Gel buraya gel gel. Ay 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 ay. Kokonatçı bu çocuk, kokonatçı. Siz? Bebek misiniz ya? Bebek misiniz ya siz daha? Şunların yatışa bakın. Bunlar yeni doğan yavrular arkadaşlar. Ne oldu? Bıyıklı mısın sen de? Ay ay ay. Kokonat mı istiyorsun sen? Kokonat mı istiyorsun sen? He? Kokonat mı istiyorsun? Az önce kokonatın şeyini e, kafasını çıkarttım arkadaşlar. Ona verdim. O da bayağı bir sevmiş şimdi. Ama içinde buz olduğu için şimdi geri veremiyorum. Buz eridikten sonra arkadaşlar kokonattan vereceğim gene ona. Çok sevdi ama kokonatı ya. Değil mi çocuk? Çok mu sevdin? Ne yapıyorsun ya? Oyun mu oynuyorsun? Güzel mi? Lezzetli mi? Bitirmişsin komple. Orası yenmez. Ne oldu? Ay. Ne oldu? Kim o geldi? Kim geldi? Kim geldi? Ver elini ver, ver. Ver elini ver, ver. Ver elini ver. Ver, gel buraya. Gel. Bak giderim abi. Vereceğim mi elini? Vermeyeceğim mi elini? Ver elini ver ya bana. Ya gel oynayalım birazcık ya. Hadi gel oynayalım birazcık gel. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ver, ver elini ver. Ya şu tiplere bakın şunların ya. Ya şunların tiplerine bakın ya. Çok iyiler arkadaşlar ya. Ay senin de yerim ben. Senin de şunu şunu şunu. Şuna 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 şuna. Bakın burada aşağıda da yeni doğan şeyleri var. Bir tane doğmuş orada.
Böyle arkadaşlar, şuradaki şeyin karakala göstereyim size. Gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Mani. Bu, bu yavru da yeni gelmiş arkadaşlar. Gel. Gel buraya gel. Ah. Güzel misin sen? Güzel misin? Ver elini. Ver elini. Ver elini ver. Bakın arkadaşlar. Burada da kaplumbağalar var. Nasıl açılıyor ya bu? Ha, şuradan açılıyor da açmayayım. Zor açılıyor çünkü. Şurada da bakın tavşan var arkadaşlar. İguana vardı. Ha. İçeride var mı sanki ya? Var sanki, aynen orada. Bakın ama kuyruğu kopmuş onun herhalde. Kuyruğu kopmuş herhalde arkadaşlar. Ya senin kuyruğuna ne oldu ya? Gel. Gel, ne oldu senin kuyruğuna, gel. Korkuyor. Bakın burada da su kaplumbağası mı bu, ne bu? Yok, normal kaplumbağa. Çok iyiler ama desenleri ya. Değil mi arkadaşlar? Hele şuradaki devasa büyüklükte. Bakın muhabbet kuşlarına. Çok iyiler hepsi ya. Hepsi birbirinden güzel. Bakın şuna. Sen ne istiyorsun ya? Kokonat mı istiyorsun? Ver elini ver bana. Ver elini ver bana ver. Ver elini. Ver. Bak gideceğim içeri bak. Ver elini. Gel buraya. Ver. Ya ver elini ya. Oynayalım birazcık ya seninle. İstemiyor musun beni? İstemiyor musun beni? Ver. Ver. Ben de yiyeyim birazcık, ver. Bitti o çocuğum, bitti. Ver. Bak giderim içeri. Gideyim içeri. Ver. Ha, aferin sana. Ver. Ver. Ay ay ay. Kokonat mı yiyorsun sen? Sen kokonat çocuk musun? Ha, çocuk adam mısın sen? Anlıyor musun sen benim konuştuklarımı? Anlıyor ki demek ki arkadaşlar, tepki veriyor çünkü birkaç defa da ben buna yemek verdiğim için o yüzden algılıyor beni yani. Yabancı birisi olmuş olsa elini uzatmıyor. Bak beni görsen de bak bak. Bak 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 bak. Ben buradayım bak, gördün mü? Ver. Bak gideceğim içeri ben. Hı, küçükler. Küçük müsünüz ya siz? Ver.
Böyle arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz de abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.